Evet Helldiver'lar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir konuyla birlikte sizlerle birlikteyim. Bugünkü konumuz Helldivers'ın şu anki durumu, Helldivers ikinin daha doğrusu şu anki durumu, yapımcıların ne kadar boş davranmaları, geliştiricilerin hiçbir şeyi geliştirmemesi ve oyuncu kitlesinin ne kadar sinirli olduğu hakkında, content creator'ların ne kadar sinirli olduğu hakkında olacak. Bunu bilerekten başlayalım. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, son zamanlarda şöyle bir olaylar yaşanmaya başladı. Ben de bir tepkimi koymak istedim, öncelikle bunu söyleyeyim. Oyuna gelen son güncellemeden sonra oyunda performans problemleri çok fazla yaşanmaya başladı. Grafiksel bozulmalardan tutun, kasmalar, donmalar, oyun çökmelerinden tutun, sunucusal problemlere kadar bütün sorunlar yaşanmaya başladı. İnsanlarla oyun oynarken bile rahat rahat oynayamıyorsunuz çünkü sunucular bile çöküyor. Rastgele insanları atabiliyordu. Bu son güncelleme büyük bir major güncellemeden bahsediyorum. O güncellemeden sonra olmaya başladı. Bu güncelleme sonrasında insanların tadı kaçtı, keyfi kaçtı. İnsanlar artık oyun oynamak istemediler. Eğlenmek istiyorlar çünkü. Herkes haklı olarak eğ- eğlenmek istiyor. Mesela işinden gücünden çıkmış cumartesi akşamı, artık düşünün ki yani işiniz bitti cumartesi akşamı, eve gelip rahatlıkla oyun oynamak istiyorsunuz ve Helldivers gireyim diyorsunuz. Oynadığınız dört kişilik arkadaş grubunda oynadığınız her maçta oyunun iki defa çökmesini ister misiniz? Ben olsam istemezdim. Oyun sürekli ama sürekli bu şekilde devam ederse de o oyunu oynar mısınız? Ben olsam oynamazdım. Ve insanlar şu an tepkilerini o şekilde gösteriyor. O şekilde şey yapıyor. Ve insanlar artık Helldivers iki oynamayı bıraktı. Büyük bir kitle hala oynamaya devam ediyor. Fakat oyunu oynayan niş kitle diyeyim, oynamayı maalesef ki ama maalesef ki bıraktı. Ya bunun içinde artık ben de var mıyım? Bu şeyin içinde artık ben de varım. Çünkü size hemen birkaç şeyden bahsetmek istiyorum bu konuyla alakalı. Neden bıraktığımla alakalı. Oyunda şöyle bir problemler yaşanmaya başladı. Son bir aydır, yani o güncellemeyi baz alabiliriz. O güncellemeden sonra insanların bilgisayarları kasmaya, donmaya ve ekran kartları kullanılamaz, anakartları hardlock olarak nitelendirilen, tamamıyla çalışmasını engelleyen şeylere dönmeye başladı. Bilgisayarınızın depolaması, S S D'si, hard diski fark etmeksizin, işlemcisi fark etmeksizin, ekran kartı fark etmeksizin.
Sisteminizi öldürmeye başladı bu oyun. İnsanlar bu oyunu oynarken diyor ki son zamanlarda bir problem var, bir sıkıntı var. Yani bir eksi, bir problemler ol- oluyor ve artık gözle görülür bir şekilde son bir iki haftadır çok fazla arttı. İnsanların bilgisayarlarının donması, çökmesi ve açılmaması çok fazla arttı. Yabancı content creator'lar, içerik üreticileri artık bu olayın ciddiyetine farkına vardılar ve onlar da bir adım attılar. Dediler ki Helldivers iki düzelesiye kadar biz herhangi bir şekilde video çekmeyeceğiz. Düzelsin, şey yapsın, ondan sonra biz video çekmeye devam edeceğiz. Ben de şu an arkadaşlar bu eyleme katılıyorum. Şey yapıyorum ve diyorum ki maalesef ki maalesef ki Helldivers iki düzelesiye kadar kanalda Helldivers iki videosu çok nadir göreceksiniz. Çünkü şöyle söyleyeyim. İnsanların teknolojik aletleri maalesef ki <laughs> değerli. Ya maalesef ki dememin sebebi zaten anlaşılıyor. Belir-, yani bir miktar para bayılıyorsunuz bilgisayarınıza ve para verdiğiniz bir oyun sizin bütün sisteminizi mahvediyor. Ve diyorsunuz ki okey ben mail atarım, desteğe ulaşırım. Destek size herhangi bir şekilde cevap vermiyor. Umurlarında değilsiniz. Bu şekilde bir cevap aldığınızı düşündüğünüzde pek oynayasınız da gelmez. Bu oyunun son gidişatı son haftalarda buna döndü. İnsanlar oyun oynamayı bıraktı. Oynayan insanların bilgisayarları bozulmaya başladı ki bir tane content creator'ın S S D'si bozuldu. Direkt bütün eski videoların do-, depoladığı, oyunlarının olduğu bir iki terabaytlık bir S S D'si bozulmuş. Ve tek problem, tek sorunu Helldivers. Bunu size şu şekilde söyleyeyim, bir de parantez açayım. Bu sadece bilgisayar için kapsıyor. PlayStation veya Xbox'tan oynuyorsanız herhangi bir probleminiz olmasın. En azından bildiğimiz kadarıyla, şu an videoyu çekme tarihim on sekiz Ekim. Şu an bildiğimiz kadarıyla Xbox'ta veya PlayStation'da herhangi bir problem yok. Bu probleme yol açan şeyler anti-cheat, anti-hilesi bozuk olduğundan dolayı insanların bilgisayarlarını bozuyor. Yani ben bilgisayarımı riske atmak istemiyorum. İnsanlar bilgisayarını riske atmak istemiyor. Ve de şey olarak azalmaya başladık. Oyun kitlesi olarak azalmaya başladık. Kanalda bundan sonra Helldivers bir videoları göreceksiniz. Size yine Helldivers'tan mahrum bırakmayacağım. Ama bir olacak. iki oynar mıyım? Çok nadir, çok zor. Çünkü dediğim gibi herkesin tek aletleri kendine çok değerli.
Yolda bulmadı kimse kendi parasını, kendi eşyalarını. Ya bunun riskini almak istemem şahsen. Riskini almak istemediğim için de oynamayı pek de tercih etmiyorum. Yayınlarda normalde hafta içleri Helldivers iki oynuyordum. Her gün Helldivers iki videosu geliyordu. Fakat bundan sonra hafta içleri Helldivers bir oynayacağım yayınlarda ve de hafta sonları artık ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Aklınızda bulunsun. Eğer Steam'den oynuyor iseniz lütfen ama lütfen sizden özel bir ricamdır. Kendi eğer bu oyunu tavsiye ediyor iseniz tavsiye, tavsiye etmiyor olarak çevirin ve uzuncana bir açıklama yazın. Şimdi ben şu an ekrana atacağım ne yazdığımı. Steam üzerinden ne yazdığımı ekrana koyacağım. Durdurup okuyabilirsiniz. Biz tepki vermediğimiz süre boyunca maalesef herhangi bir şey yapmayacaklar. Bir şey demeyecekler. Ve bu şekilde bu devam etmeye devam edecek. Aklınızda bu bulunsun arkadaşlar. Bu oyun yaklaşık on beş milyon kopya sattı. Yaklaşık diye söyleyebiliyorum. Ve bundan da Arrowhead yaklaşık olarak beş yüz milyon dolar kazandı. Bu insanlar beş yüz milyon dolar ile birlikte hala bu oyunu geliştirmeyip, düzeltmeyip, böyle problemleri hala göz ardı ediyorsa benim gözümde şu an Arrowhead bitmiştir yani. Ben bu oyuna yaklaşık altı yüz elli saatimi verdim. altı yüz elli saatle birlikte YouTube'a içerik çıkardım. İçerik dışarısında yayınlarda eğlendim. Arkadaşlarımla eğlendim. altı yüz elli saat sonunda Arrowhead dönüp dolaşıp insanların bilgisayarlarını bozacak şeylerle devam edecek ise, insanları dinlemeyip problemlerini gidermeyecek ise benim bu oyunda bence bir yerim yok. Arrowhead'in de yatacak bir yeri yok. Çünkü insanların ekran kartı bozulduktan sonra ve problemin Helldivers iki olduğunu bildikten sonra hiçbir şey olmamış gibi devam ediyorsa, ede, <clears throat> devam ediyorlarsa bu onların problemi arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hepimiz tepki vermemiz gerekiyor ki Arrowhead bizi ciddiye alsın. Ciddiye alınmazsak, şey yapılmazsak Helldivers iki herkesin günün sonunda sistemini bozacaktır. Aklınızda bulunsun. <sighs> Başka ne desem bilmiyorum. Çünkü bu benim tadımı kaçırdı. Yani gün içerisinde Helldivers iki gireyim de, video çekeyim de, editleyeyim de isteğim var iken artık yok. Çünkü oyun oynarken bir anda sistemim kapansa ve gitse herhangi bir şey yapamayacağım. Çünkü yani ne yapabilirim ya? Elimden gelen hiçbir şey olmayacak. Tam olarak problem de bu.
Bugünlük benlik bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım dediklerimi ciddiye al- alırsınız çünkü dediğim gibi olaylar gayet ciddi durumda. Umarım yeteri kadar açıklayabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.